Zirvede defter beyan sistemine gelir işlemlerini ve gider işlemlerini gönderirken token bulunamadı hatası veriyorsa defter beyan sisteminin içerisinde sicil bölümünü onaylamanız gerekiyor. Defter beyan sistemine girin. Mükellef yönetimi bölümünden hangi mükellefin işlemini yapacaksanız onu tıklayın. Sonra sicil bilgilerinizdeki kayıtlarınızda bir değişiklik tespit edilmiştir. Açılan ekranda durumunuzu teyit ediniz ve onaylayınız kısmına eğer değişiklik yoksa tamam diye işaret koyun. Tamamı işaretleyin. Değişiklik varsa zaten değişikliği düzeltmeniz lazım. Ama değişiklik olmasa da bu yazı çıkıyor. Siz bunu düşünerek tamama tıklayın. Tamama tıkladıktan sonra da onayla bölümünü işaretleyin. Formda yer alan bilgilerin tam ve doğru olduğunu düşünüyor musunuz kısmına tamam deyin. Evet. Tamam dedikten sonra sistem sizi yine kendi sayfanıza, yani mali müşavir sayfanıza yönlendirecek. Diğer mükellef için de aynı işlemleri yapmanız gerekiyor. Bu işlemleri yaptıktan sonra artık zirvede hazırladığınız gelir ve giderleri defter beyan sistemine gönderebilirsiniz. Token bulunamadı hatası almayacaksınız. Hepinize hayırlı işler dilerim.